Herkese merhaba. İş Yatırım 2021 yıl sonu sonuçlarını dün akşam açıkladı. Bu sonuçlara ilişkin özet bilgi vermek için sizlerleyim. Konsolide net karımız yıllık %24 artışla 1 milyar 171 milyon lira ve son net karımız %18 artışla 1 milyar 76 milyon lira seviyesine yükselirken ortalama öz kaynak karlılığımız sırasıyla %52 ve %51 seviyelerinde gerçekleşti. Toplam varlığımız ise %62 artışla 14,2 milyar, öz kaynaklarımız %45 artışla 2,8 milyar seviyesine yükseldi. Özellikle ikinci ve üçüncü çeyreklerde pay işlemlerine olan düşük ilgi ve yüksek oynaklığa rağmen 2021 yılı toplam aracılık faaliyetlerimizden sağladığımız gelirler yıllık %12 artışla 656,3 milyon lira seviyesine yükseldi ve toplam komisyon gelirimiz de %75 paya sahip oldu. Yine bu sene kurumsal finansman gelirlerimiz yıllık %114 artışla 43,6 milyon lira seviyesine ulaşırken portföy yönetim komisyonlarımız %35 artışla 167 milyon lira seviyesine geldi. Bu sonuçlarla toplam aracılık ve hizmet gelirimiz yıllık %18 artışla 879 milyon lira seviyesine gelirken toplam operasyon gelirimiz dalgalı yatırım ortamına rağmen önceki seneye göre %24 artış kaydetti. Operasyon giderlerimiz ise enflasyona paralel bir şekilde yıllık %36 artarken gider gelir rasyomuz operasyon verimlilikle %31 olan rekabetçi seviyesini korudu. 2021 senesinde gider gelir rasyomuz ve ortalama öz kaynak karlılığımız sırasıyla %31 ve %52 seviyelerinde gerçekleşmiş oldu. Her türlü soru için bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Bütün finansal raporlarımız, sunumlarımız ve diğer bilgilendirme dokümanlarımıza da işyatırım.com.tr'den her zaman erişebilirsiniz. Bir dahaki çeyrek görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.